Şimdi çıktım da teminden beri bakıyorum kuşlara bir şey yok. Kafayı bir kaldırdım hani toz kalkmasın diye şurayı fırçayla ıslattım. Bir baktım mavi posta gibi bir şey var, sarı klipsli. Şimdi gözüme takıldı. Nerede o? Ha, bakın o şuna bak. Devasa bir şey. Gel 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 gel. Bakayım hemen şu kepçeyi aşağı alayım. Sağlam alalım. Sanki aça benziyor. Gel gel. Bakalım aç mı? Evet. Bakın beyler, o zehir gibi aç. Bakalım. Hemen kepçeyi vurayım şuna. Asiktir, kaçırdım kepçenin altından. Kepçenin altından kaçırdım. Durun bakayım gelecek mi gene. Ulan var ya. Gel. İnşallah gelir gene. Korkma. Gel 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 gel. Aç hayvan gelecek aga. Gel şimdi şuraya. Şöyle. Yani tam şunun dibine. Şöyle gel gel. Şöyle bol yem atacağım. Gel gel. Bu gelecek. Ondan sonra alacağım onu. Alacağız kepçeyi burada bakın. Gel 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 gel. Gel gel. Tam kepçe çarptı hayvana, korktu, gelmiyor şimdi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hayvan korktu. Gel gel gel. Şuna birazcık yem atayım. Gel gel gel. Heh, gel. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Heh, gel. Yanaş. Bakın burada geldi gene. Şimdi kafayı yediği zaman bu sefer alacağım onu. Bu sefer şansı yok. Biraz yanaşsın iyice. Mermere kadar gelsin. Az önce uzaktaydı. Kenarı çarptı. Evet biraz giriyor. Evet beyler aldık. Bizden kaçmaz. Sen gel bakayım buraya. Biz düşün bakayım. Sen de düş. Evet aldık beyler. Neymiş? İki tane sarı klipsi var. Telefonu bırakacağım şimdi. Şunu bir çıkarayım. Şu kepçeyi yerine koyduk. Evet beyler aldık. Böyle görüldüğü gibi. Bu ne ya? Bu posta değil ki. Bu filoya benziyor. Filo bu ya. Aynen. Filo kuşu bu. Deminden beri baktım göremedim. Baktım sonradan gördüm. Bu da bize hayırlı olsun.